Su kaynaklarının ve nemin fazla olduğu yerlerde yağışlar hem düzenli olmakta hem de bol olmaktadır. Son günlerde yaşamış olduğumuz yangınlar, orman yangınları hepimizi derinden yaralamaktadır. Bunun temel nedenlerinden bir tanesi yağışların az olması, toprağın kuruması, adeta ağaçların kuruması gibi önemli faktörler olarak karşımıza çıkmaktadır. Eğer nem fazla olmuş olsaydı bu yangınların önlenmesi de daha kolay olabileceği bilim adamları tarafından bildirilmektedir. Yine aynı zamanda bizim göllerimiz, Acıgöl gibi, Eğirdir Gölü gibi, Beyşehir Gölü gibi göllerimiz aynı zamanda su depolarıdır. Suyun toplanma havzalarıdır. Örneğin yangınla mücadelede en iyi yöntemlerden bir tanesi havadan yapılan müdahaleler olmaktadır. İşte helikopterlerin, uçakların su alabileceği göllerin su seviyesi çok önemlidir. Halbuki baktığımız zaman birçok göllerde, örneğin Çardak Gölü'nde olsun, yine Beyşehir Gölü'nde olsun, göldeki ortalama su seviyeleri giderek azdır. Halbuki Göllerdeki su seviyesinin uygun vaziyette olması nemini artırmanın yanı sıra suyun ikmalinde de kolaylıklar sağlayacaktır. Ulaşımda da daha kısa mesafelerin korunmasına neden olmuş olacaktır. Göllerimiz, derelerimiz, çaylarımız iklimi belirleyen en önemli faktördür. Nemin artmasında önemli bir katalizör görevi yaparlar. Yine aynı şekilde orman dokusunun gelişmesinde, yine aynı şekilde bulutların meydana gelmesinde en önemli faktörlerden bir tanesidir. Suyumuz ne kadar bolsa yağışımız da nemimiz de o kadar bol olacağından iklim daha kararlı ve daha düzenli bir hal almış olacaktır.